Yüz yüze eğitim başladı, öğrenciler üniversiteye döndü. Bir buçuk yıllık aranın ardından öğrenciler fakülteye, fakülte öğrencilere kavuştu. İletişim Fakültesi pandemi koşullarını eğitime uyarladı.
Biz yaz döneminde e, bu sürece hazırlanmaya çalıştık. Bütün üniversitelerde olduğu gibi hibrit e, bir eğitim vermeye çalışıyoruz. E, ders programlarımızı e, uzaktan ve yüz yüze olarak e, karma şeklinde hazırladık, tasarladık. Binayı e, onların sağlığını en iyi şekilde koruyacak biçimde tasarladık, düzenledik ve hazırladık.
Dekan Profesör Doktor Figen Ebren, öğrencilere özlemini bu sözlerle dile getiriyor.
Çok özledik. E, biz de e, öğrencimizle sınıfa girip e, daha interaktif e, çalışmalar yürütmeyi istiyoruz. Buna başladık da gayet iyi gidiyor. E, öğrencilerimiz e, burada olduklarından dolayı çok memnun olduklarını ifade ediyorlar. Tabii uzun süredir evdelerdi. E, Antalya'da da çok güzel bir mevsim şu anda. E, gençler için hem şehirde gezebilecekleri hem de e, fakültede bol bol zaman geçirebilecekleri iyi bir dönem.
Kavuşmanın sevinci bir şenlikle kutlanacak. Hasretin sona ermesi buluşma partisiyle taçlanacak. yirmi yedi Ekim Çarşamba saat on dörtte fakültenin yeşil alanında öğrenciler ve hocalar bir arada olacak. yirmi yedi Ekim'de bir minder ya da kamp sandalyesiyle çim alanda olun, Grup Rom konseri, ikramlar ve sürpriz etkinlikleri kaçırmayın.
Öğrencilerimiz kendi minderlerini getirecekler ya da piknik sandalyelerini, yaklaşık bir yıldır alıştığımız gibi. Ee, burada hem canlı müzik e, olacak hem de hep beraber e, bir arada olmanın keyfini çıkarmayı düşünüyoruz. Bütün öğrencilerimizi bekliyoruz.
Hasret bitti, nihayet kavuştuk. Akdeniz İletişim'de şimdi şenlik zamanı.